Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size bir nesnenin rengini nasıl değiştirebilirsiniz onu göstereceğim. Örneğin buradaki koltuğun rengini değiştirmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Size onu göstereceğim. Öncelikle bir seçim aracına ihtiyacımız var. Buradan Quick Selection Tool'u seçebildiğiniz gibi şuradan dekupe işlemi de yapabilirsiniz. Yani nesnenin tipine göre bunu yapabiliyorsunuz. Ben Quick Selection Tool'u seçtim ve buradan koltuğun değiştirmek istediğim alanı seçiyorum. Örneğin şurada hariç. Seçtiğim alan burası. Örneğin şuraya çıkarmak istiyorum. Alta basıyorum. Ve şurayı çıkarıyorum. Şuraya ekleyeceğim. Buradaki işlemleri de ince yapmanız gerekir. Bazen birbirine yakın renk olduğu için onu da alıyor. Buraya dikkat edin. Örneğin şuradaki siyahlığı çıkarmam lazım. Alta basıp tıklıyorum ve daraltıyorum seçim aracını. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar tabii öncesinde bir kopyasını çıkarmak gerekiyor. Sağ tıkladım. Duplicate layer dedim. Yani layer'ı dublele ya da ikile, işte dublesini çıkar, kopyasını çıkar gibi. Bunu çıkardım. Bir önceki görselimin gözünü kapattım. Daha sonra arkadaşlar maskeleme yapmam lazım. Bunu da şuradaki araca tıklayarak yapıyorum. Yani maskeyi ekledim. Ve burada rengi değiştirebilmek için sağ alttan seçeneğe tıklayıp buradan Hue Saturation'ı seçiyorum ve buradan istediğim renge getiriyorum. Örneğin şu renk olmasını istiyorum. Buradan rengini seçiyorsunuz. Buradan keskinliğini ayarlayabilirsiniz. Ve şuradan da bu koltuğun ışık ayarını yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şuradaki gözü açtım. Gördüğünüz gibi seçtiğim renk diğer alanlara da biraz etki etti. Sadece seçtiğim alana etki etmesini istiyorum. O yüzden şuradaki araca tıklıyorum. Bunu tıklayınca alttaki layer'a etki edecek şekilde renk değiştiğini görüyorsunuz. Buradan istediğiniz bir renge getirebilirsiniz. Böylece nesnenin rengini çok kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.